F fonksiyonu gerçel sayılar kümesinin belirli bir alt kümesi üzerinde tanımlıdır. İşte bakın bize bir parçalı bir fonksiyon vermiş. Diyor ki fonksiyonun süreksiz olduğu x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar şimdi süreksiz diyorsa demek ki süreklilikle ilgili bir durum var. Yani sürekli olmayan bir şeyden bahsediyor. Peki süreklilik nedir? Önce onu bir açıklayalım. Mesela bir x ekseni üzerinde bir A noktası alırsak bu noktaya da arkadaşlar bakın şu an grafiksel düşünüyorum. Mesela soldan x'ler a'ya yaklaştığı zaman belli bir limit değeri vardır. Sağdan a'ya şimdi yaklaşırsak mesela grafik bu şekilde gelsin. Bakın bu iki grafik de aynı değeri gösteriyorsa mesela b değerini gösteriyorsa nedir şu anda? Sol limit sağ limit birbirine eşittir. Değil mi arkadaşlar? Yani limitimiz vardır. Demek ki x a'ya yaklaşırken giderken fx fonksiyonunun arkadaşlar bir limiti var. Mesela bu da b'dir. Bakın şu anda sadece limit var. Eğer A noktasında fonksiyonun almış olduğu değer yani fonksiyon A noktasında gene B değerini alıyorsa yani fa da bu değere eşit olursa x eşittir A noktasında fonksiyon süreklidir deriz. Demek ki o noktada limit olacak. O noktada fonksiyon tanımlı olacak ama tanım değeri limit değeri birbirine eşit olacak. Çünkü tanımlı olması da bir şey değiştirmiyor. Tanımlı olur ama değeri farklı bir değer olur. O zaman limit değeri ile tanım değeri farklı olduğu için yine süreksiz olur. Demek ki arkadaşlar neymiş? Limiti olacak ve limit değeri fonksiyonun o noktadaki tanım değerine eşit olacak. Bu durumda süreklidir. Bunun dışındaki her şey de süreksizdir. Şimdi arkadaşlar parçalı fonksiyona baktığımız zaman şuradaki aralıklarda fonksiyon kural değiştirir. Yani eksi 1'den önce bakın dikkat ederseniz eksi 1'den önce fx'in kuralı 1 bölü x kare eksi 9'muş. Eksi 1'den sonra ise fx'in kuralı arkadaşlar bakın x bölü 8 oluyor. Yani bakın gerçekten kural değiştiriyor. İşte buradaki eksi 1 noktası bu fonksiyon için kritik noktadır. Kritik nokta. Burada birkaç tane daha nokta olmuş olsa uç nokta derdik biz bunlara. Aynı zamanda buradaki her bir uç nokta arkadaşlar kritik nokta olmuş olacaktır. Yani kuralın değişmiş olduğu noktadır. Şimdi arkadaşlar bu nokta önemli bir noktadır. Çünkü bu noktada bakın dikkat ederseniz X küçüktür eksi 1 demiş. X büyüktür eksi 1 demiş. Yani eşitlik hiç yok. Yani eksi 1 noktasında bu fonksiyon hangi değeri alır diye soracağım zaman bakın hangi kuralı kullanacağım? Bakın eksi 1'den büyük için bunu kullan diyor. Eksi 1'den küçük için bunu kullan diyor. Ama eksi 1 için bir şey kullan demiyor. İşte bundan dolayı arkadaşlar bu noktada bu fonksiyon tanımsızdır. Yani şöyle olsaydı ben giderdim fx eşittir x bölü 8 derdim. Sonra eksi 1'i yerine yazardım. F eksi 1 eksi 1 bölü 8 bulunurdu. Ama böyle bir şey dememiş ya da burada dememiş. Veya x eşittir eksi 1 deyip 5 gibi bir şey söylememiş. Bundan dolayı arkadaşlar fonksiyon x eşittir eksi 1 noktasında tanımsızdır. Tanımsız olduğu noktada ise süreksizdir. Birinci değeri bulduk. Şimdi gelelim ikinci noktaya arkadaşlar ya da diğer noktalara. Bakın şimdi. Eksi 1'den büyük değerler için x bölü 8'i kullan diyor. Arkadaşlar x bölü 8 polinomdur. Polinom fonksiyonlar gerçel sayılar kümesine tanımlı olup bu küme üzerinde hiçbir noktada tanımsızlık oluşturmaz, sıkıntı yaratmaz. Her noktada süreklidir. Bundan dolayı arkadaşlar fx eşittir x bölü 8 için herhangi bir sorun yoktur. Fakat eksi 1'den küçük noktalar için kullanacağım fx eşittir 1 bölü x kare eksi 9 kuralında arkadaşlar rasyonel bir ifade olduğu için, bakın rasyonel bir ifade olduğu için paydasını sıfır yapan noktalar bu ifadeyi tanımsız yapar. Bu yüzden dolayı da x kare eksi 9 eşittir 0 ise bakın paydayı tanı 0 yapan kimler vardır? X ya 3'tür ya da eksi 3'tür arkadaşlar. Her ikisi de paydayı 0 yapar. Peki eksi 1'den küçük olan sayı burada kullanılacağı için bakın eksi 3 buradadır. 3 de buradadır arkadaşlar. Ben eksi 3'ü ancak burada kullanabilirim. Bakın 3'ü kullanamam. Çünkü 3'ün kullanacağı kural x bölü 8'dir. Bundan dolayı 3 ile bir sorunum yok. Ama eksi 3'ü evet ben burada kullanırım. Eksi 3'ü kullandığım anda f eksi 3 eşittir arkadaşlar 1 bölü 0 olur. Yani tanımsız olur. Bu noktada tanımsız ise yine süreksizdir. F süreksizdir arkadaşlar. O halde sadece iki tane x noktasında fonksiyonu süreksizmiş. Bu noktalar eksi 1 ile eksi 3 noktasıymış. Topladığımız zaman da eksi 4 yapar. Cevap Adana olarak bulunur.